Efendim şimdi şöyle bir şey çıktı. Proje Çocuk diye bir söylem var. Bize göre anne baba çok ilgi gösteriyor. Çocukla çok alakadar oluyor ama çocuk topluma çıkıp aynı ilgiyi göremediği zaman biraz bocalayabiliyor. Bakalım biz bu konuyu neresinden tutmuşuz, nasıl işlemişiz? İzleyelim, buyurun.
Mami! Dad! Mami! Anne! Baba! Neredesiniz ya? Oğlunuz Bilal geldi. Kanada'dan geliyorum ya. Anne! Nerede ki bunlar?
Ana! Ana! Lan ikizim! Ne yapıyorsun lan? Vallahi ikizim. Sen döndün mü lan Kanada'dan?
Allah Allah! Oğlum 30 kere aradım, 20 kere mesaj çektim doğum günüm burada kutlayacağım diye. Daha ne şaşırıyorsun acaba?
Ya sen niye geliyorsun doğum günü kutlamaya? Ben tek başıma kutlayacağım burada ailemle. Ne geliyorsun lan kıskanç?
Ha, ha, ha. Kutlarsın, ha kardeşim, ha.
Ne kadar basılısın sen ya?
<laughs> Bugün böyleyim. Ne alakası var lan? 6 senedir Kanada'dayım ya. Annemle babam beni şimdi nasıl özlemiştir biliyor musun? Burnunda tutuyorumdur ikisini de. Şişt, ne sürprizler hazırladılar lan bana. La söyle hadi. Doğruyu söyle.
Ne vuruyorsun lan?
La konuşma lan. Anne! Baba! Anne!
Ya çekil, çekil ya çekil. Anne, baba! Bugün benim doğum günüm, bunu biliyorsunuz. Telefonla aradım, mesaj attım, mail gönderdim. Doğum günüm kutlanacak değil mi?
Tamam. Hadi panik yapmayın. Hepinize sarılacağım.
Ay yavrum! Totoş!
Güzeller
Totoş! Senin bu başka, bu başka vallahi.
Ya ne gerek vardı ya bu kadar balon balon sürprizlere benim için ha? Ne gerek vardı? Bir sarılayım hadi. Ha? Teyzem hadi bir sarılayım.
Çekil yavrum.
Sarılayım teyzeciğim. Ha? Anne, baba bir sarılayım. Baba bir sarılayım ya. Babam. Tabii el öpmek daha samimi değil mi de baba? <laughs> Öyle değil mi? Maksat kutlama olsun da.
He he, iyi ki doğdun oğlum. Aferin he he.
Ha sağ ol valla. Ya hiç gerek yoktu bunlara. Baba bir Kanada'da bak bir olaylar yaşadım. Hepsini anlatıyorum size.
İbrahim!
Ha anne?
Böyle
Bak bir sürpriz. Yeter teyzen sana hediye aldı.
Aa, hediyeleri unuttum.
Hediyeler.
Hediyeler, hediyeler. Geç, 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 geç.
Ay benim Ay benim minnacık yavrum benim.
Ya. Ya.
Ay, ay benim.
Oh.
Ay.
Sağ ol teyzem.
İnşallah beğenirsin yavrum.
Aslanım benim İbrahim'im.
Eniştem, yakışıklı eniştem benim.
Al bakalım.
Sağ ol.
Annem tosun.
Sağ ol.
Al oğlum.
Tamam düştü. Sağ ol, sağ ol.
Hani hadi bakayım şimdi benim hediyelerimi çıkarın. Nerede benim hediyelerim?
İsmail.
Ha, al al bak ha, doğum günün kutlu olsun al. Kullandıkça bizi hatırlarsın.
Aa, ya baba, iki tuzluk, ortasında da böyle bir bıçak. Bana ne anlatmak istiyorsun acaba? Ne oluyor ya? Ben 6 senedir Kanada'dayım. Hiçbiriniz özlemediniz mi beni?
Özledik, özledik.
Ha özlediniz mi? Tamam. O zaman bak, bir hikayem var, anlatıyorum şimdi. Bir gün karlar yağmış baba, böyle karı böyle kürüyorum.
Bak bak Allah aşkına bak. Burun aynı ben değil mi?
Aa.
Ya burnu bırak, gözlere bak. Gözler aynı ben. Evladım gözleri aynı bana benziyor. Gel.
Bırakın şimdi Allah aşkına gözlerini falan. Şu çocuğun dudaklarına bakın, aynı teyzesi. Göster dudağını. Ama Allah'ım ben seni yerim ya.
Ya kulakları? Baksana aynı eniştesi ya. Aynısı.
Ben de burnumu babamdan almışım. Hep öyle diyorlar.
Kim?
He?
Kim diyor? Hayır öyle bir şey duymadım ben. Kim diyor onu? Yok öyle bir şey yani. Olur mu? Senin burnun kemerli bir kere. Annenden almışsındır sen onu.
Yo, alsabilirdim, alsabilirdim. Nerede benden almış? Benim burnumu İbrahim almış. Bak bana. Bu şey teyzesine benziyor.
Ne? Baba!
He.
Ay şu burun, Allah biz benim burnumun şeyini ya. Hiç alakası yok. Eniştesinden almış burnunu. Şimdi benimkiyle bir mi canım?
Ya yok be. Benim burnum minicik. Bu alsa alsa saray burnundan almıştır burnunu.
Ya arkadaşlar bu burun birinden alındı. Delirtmeyin beni şimdi. Kimse o çıksın söylesin ya. Ne oluyor burada?
Sinirlendi, sinirlendi. Sinirlenince kabarıyor.
Kime çekti acaba?
Yahu pek de çirkin, aynı dayısı ya.
Ya ne dayısı, ne oluyor Allah aşkına, siz ne yapıyorsunuz ya? Babacığım, siz beni çok severdiniz. Hani ben çok özel bir çocuktum. Hani beni o yüzden Kanada'ya yollamıştınız. Ayrıca benim hediyelerim nerede?
Kıskandı, kıskandı. Kıskanınca Kıskandı.
Kime çekti acaba?
Bir şey söyleyeceğim. Ben çirkin demiş miydim?
Sensin çirkin be! Çirkin çirkin. Tipe bak be! Hayret bir şey. Ayrıca ne kıskanacağım? Benim de doğum günüm bugün.
Neyse hadi boş verin, ortalığı germeyelim ya. Hadi Fotoğraf çekinelim böyle hatıra olsun.
Evet.
Hadi.
Gel otur, otur. Gelmeyelim ya. Hadi hadi. Ben de şuraya Bir dakika baba!
Sen de şey yap.
Benim ya.
Allah Allah!
Ah, hadi gel yavrum benim.
Hay Allah. Hadi Bilal sen çek.
Heh, sen çek.
Hadi.
Hadi.
Ay ağır kanlı bu bayağı.
Hadi.
Hadi Bilal deyin, çekiyorum. 1, 2, 3.
İbrahim!
Hadi.
Getir bakayım şunu. Yahu bunu bile çekememiş. Flu çekmiş.
Ya flu çıkmış!
Selfie. Selfie, selfie. Hadi, hadi, hadi.
Çekim yapın.
Hadi gel, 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 gel.
Gel, gel, gel,
Öz çekim.
Toplan, toplan arkaya. Gel, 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 gel. Heh. Geç bakayım, geç, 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 geç.
Ben görünüyor muyum?
He, görünüyorsun. Sen şimdi geri git biraz. Geri, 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 geri. Git, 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 git. Git sen git. Git. Yok böyle olmuyor. Şöyle çekelim biz.
Çek.
Ha çekti.
Hadi bakalım.
Tamam işte.
Ya o zaman ben fotoğraf çekilmeyeyim. Burada oturayım küsküsü, iyi mi? Tamam mı?
Bir sakinledi sanki ortalık. Oh ya. Oğluşum, mutlu musun, memnun musun?
Mutluyum tabii babacığım. Çok teşekkür ediyorum. Ve size sürprizimi söylemek istiyorum. Diplomamı aldım.
Oo, diplomasını almış.
Evet. Evet, hem de not ortalamam 2,5.
Ay.
Ay! Kurban olsun annesi, kurban dahim deham benim. Ya bak enişte, enişte bak bak. İki yetiyor da buçuk, 2,5.
Yahu dahi bizim oğlan, söylüyorum size ya.
Vallahi başka bir şey.
Bir daha söyle.
Çocuklar.
Dahi diyorum.
Bu arada ben de okulu bitirdim. Kanada'da ayrıca 5 ortalamayla, yani bundan daha iyi, abumdan.
He oğlum sen de bitirdin ama İbrahim daha iyi bitirdi sanki.
Bence de kesinlikle.
İbrahim söyle bakalım, anneni mi daha çok seviyorsun yavrum, babanı mı?
Annemi.
Ay.
Kerata ya.
Bak mesela bana sorsalar ben şey derim. İkisini de eşit seviyorum.
Ne şiş yansın, ne kebap
Çevir gazı yanmasın.
Gitgide
yansın.
Orta yol. Boş ya.
Gitgide bir itici bir çocuk.
Söylüyorum, ben size söylüyorum.
Öldüreceğim.
Bu ne ya?
Aynı zamanda çirkin.
Ya sus be! Sensin çirkin. Antep lavaşı gibi burnu var, bana konuşuyor ya.
Ayol bu bana mı söylüyor?
Sana söylüyorum tabii. <laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor burada Allah aşkına biri bana anlatsın.
Evladım o kadar tatlı dilli olmana gerek yok. Gerçekleri söyleyeceksin. Yani gerçek içinden esas harbi olacaksın. Mesela bize söylesen, sor bak Mesut, bize sor, biz söyleyelim.
Tamam soruyorum. Daha çok seviyorsunuz İbrahim'i mi?
İbrahim'i.
Ne İbrahim'i? Benim ismimi söylemedi bile. Bana yapıyor ya. Ya ayıptır arkadaşlar. Bana sorun mesela. Tamam ben de açık açık söylüyorum. Ben babamı daha çok seviyorum.
Ay çok üzüldüm İsmail.
Yazık sana da ya. Olsun. Ya bir şey olmaz. Metin ol, metin ol.
İsmail, tamam.
İsmail derdin çok büyük şu an.
Ya deli misiniz siz? Yuh artık ya. Ya ben de insanım. Niye böyle yapıyorsunuz baba? Allah aşkına burada ne oluyor? Biri bana anlatsın artık ya.
Canım. İsmail. Konuşsak mı?
Siz dışarı çıkın. Şimdi biz konuşunca üzülür müzülür.
Ay üzülünce de ayrı bir çirkin oluyor ya.
Lan yürü git.
Dayısı kılıklı.
Pis herif.
Geç ayağa.
Ya baba.
Baba deme, baba deme, baba deme.
Birader. Biraderim. Ya siz değil miydiniz beni küçükken böyle ipek kumaşlarla sarıp sarmalayan, kundaklayan? Siz bunu kağıt havluya sarıyordunuz ya. Ne oldu? Birden bunu sevmeye başladınız. Allah aşkına ya. Bak ben gittim oralar... Allah Allah, siz demediniz mi? Oğlum dedin, çok yeteneklisin. Sen çok başarılısın. Git Kanada'ya 6 sene oku, dönme. Ben de dönerken çok zorlandım. Siz beni kovmuşsunuz ya 6 sene önce.
Evladım, ay bak.
Biz seni yapamadık Bilal. Yani sen olmadın. Olmayınca da beceremeyince de seni böyle boş bıraktık.
Ya babacığım.
Yapma lütfen, dokunma.
Birader, güzel kardeşim, abim, güzel abim. Ya anlatamıyor muyum? Siz benimle eskiden çok övünüyordunuz. Diyordunuz ki benim oğlum çok başarılı. Hadi oğlum göster amcalara bilgini diyordunuz. Ben de gösteriyordum hep. Ne oldu o övünmeler falan hepsi yalan mıydı?
İşte biz hata yaptık. Orada hata yaptık Bilal. Her anne baba gibi böyle çocuğumuzu çok çok özel sandık ama sen genel misin yavrum?
Ya seni sevmiyoruz diye bir şey yok gerçekten. Bak biz seni çok seviyoruz. Evladım benim. Canım bak ne kadar seviyoruz seni yani. Ama bak biz bütün ilgiyi sana gösterdik. Ona hiç ilgi göstermedik. Gitti dışarıda çamur yedi. Ne bileyim küfür öğrendi. Bir özgüvenli bir birey oldu çıktı.
Bir keresinde 5 gün eve gelmedim, ağaç yiyerek hayatta kaldım.
Kurban olsun annesi. O öyledir işte. Hiç yemek ayırt etmez. Her şeyi yer o. Çok tatlıdır, çok şakacıdır.
Ekmek arası mikrop yiyor yine de bir şey olmuyor hayvan.
Ekmek arası dizanteri yedim, üzerine kolera döktüm.
Ya tamam ben de onun gibi olmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Zaten hiç mutlu değilim şu an ya.
İbrahim, gel bak evladım.
Ha.
Biz kardeşine yakın ilgi gösterdik ama o olmadı, beceremedi. Oysa sen gittin özgüvenli bir birey oldun. Yaşadıklarını ona da anlat. O da biraz acı çeksin de biraz tamamlansın yavrucak.
Ben de istiyorum senin gibi olmak.
He, tamam o zaman, gel bakalım. İlk iş parka gidiyoruz.
Niye?
Seni bir güzel arkadaşlara dövdüreceğim. Acı neymiş anlayacaksın, yürü lan. Düş lan önüme. Onları elle yiyorsun. Elle dal, pis dal. Bunlara tekme falan at. Ha, pislik o ya. Ha.
Dünyayı anlamak.